Ben Arzu Turgut, işaret dili eğitmeni ve tercümanıyım. Bir özel eğitim kurumunda çalışıyorum. İşaret dilinde harflerin tanıtımına geçmek istiyorum. İşaret dilinde harfleri yapmadan önce parmak formatlarından biraz sizlere anlatmak istiyorum. İşaret dilinde en çok kullanılan parmak formatlarından bir tanesi TL dediğimiz baş parmağımıza, işaret parmağımızı hafif kırıp baş parmağımızı üzerine koyduğumuzda şu harekete TL diyoruz. Şu şekilde de gösterebilirim. Kalın bir de damla hareketimiz var. Yani her defasında işaret parmağımızla baş parmağımızı birleştirin demek yerine damla hareketi, kalın bir ve TL yapmanızı rica edeceğim. Böylelikle hem anlam karışıklığına sebebiyet vermemiş olacağız hem de sizlere daha kolaylık sağlamış olacağını düşünüyorum. O yüzden öncelikle harflerden, alfabeden başlamak istiyorum. İşaret dilinde farklı gösterimler vardır. İşaret dilinde arkadaşlar yanlış yoktur. İşaret dili evrensel bir dil olmadığı için ülkeden ülkeye, bölgeden bölgeye, şehirden şehire, hatta bazen aynı şehirde mahallelere göre bile farkındalık gösterebiliyor. O yüzden işaret dilinde yanlış yoktur. Farklı işaret, farklı gösterim vardır. Bu farklı gösterimlere halk arasında jargonda denilebiliyor. O yüzden verilen eğitimlerde biz birinci kur, ikinci kurun yanında mutlaka öğrencilerimizin de jargon eğitimi almasını tavsiye ediyoruz. Çünkü daha çok sağır bireyler sosyal hayatta Türk işaret dilini bilmedikleri zaman bilmeyenler de olabiliyor. Kendi jargonlarını kullanabiliyorlar. O yüzden jargon eğitimi de işaret dili öğrenmede ve konuşabilmede son derece önem arz etmektedir. A harfiyle başlamak istiyorum. Baş parmağımız, işaret parmağımızı ve orta parmağımızı aşağıya bakacak şekilde hafif açıyoruz ve diğer elimizi onun üzerine getiriyoruz. A. İki tane sıfır yapıyoruz. Şöyle birbirine yanaştırıyoruz. B. C. İşaret dilinde şu noktadır, şu hareket nokta olarak da kullanılır. Bazen şu şekilde karşınıza çıkar, bazen şu şekilde de görebilirsiniz. Ç. İster hangi elinizi daha aktif kullanıyorsanız, ister sağ elinizi, ister sol elinizi. C yaptığınızda istiyorsanız sağ elinizi yanaştırarak hemen D yapabilirsiniz ya da önce işaret parmağınızı kaldırıp diğer C'yi yanaştırarak da D yapabilirsiniz. E veya E, F, G veya iki tane C yapıyoruz, birbirine geçiriyoruz. G, yumuşak G veya yine iki tane C yapıyoruz. Şöyle hafif çenemizin altında değdiriyoruz. Yumuşak G, H, I, I, J. Yine L gibi yapıyoruz. Hafif böyle kırıyoruz baş parmağımızı. Diğer elimizin işaret parmağıyla da şu şekilde de sıvazlıyoruz. J, K, L. İki tane elimizi V şeklinde yapıp yere bakacak şekilde çeviriyoruz. M. Bir tanesinin ayağını kırıyoruz. N, O, Ö, P. Diğer elimizin işaret parmağını P yaptığımız elin hemen yanına getiriyoruz. R, S. Bakın hemen ellerimizi şıklatıyoruz. Ş, T, U, Ü, V, Y. Bir elimizin işaret parmağı diğer elimizi gösterecek şekilde yatay yapıyoruz. V yaptığımız eli onun üzerine getiriyoruz. Z. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.